Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Hamam Müzesi olarak Harput turizmine kazandırılacak Hoca Hasan Hamamı'nda devam eden restorasyon çalışmalarına ilişkin inceleme yaptı. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Hamam Müzesi olarak Harput turizmine kazandırılacak Hoca Hasan Hamamı'nda devam eden restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. Anadolu medeniyetinin en önemli kavşaklarından biri olan Harput'ta Osmanlı mimarisine uygun olarak 1632-1634 yıllarında inşa edilen ve büyük oranda yıkılmış olan tarihi yapıda aslına uygun olarak başlatılan restorasyon çalışmaları %70 oranında tamamlandı. Harput'un girişinde bulunan yüksek ve görkemli kubbesiyle dikkat çeken tarihi Hoca Hasan Hamamı, özgün kullanımına uygun olarak devam eden restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından Hamam Müzesi olarak turizme kazandırılacak. Hamam ve çevresinde incelemelerde bulunan Başkan Şerifoğulları, göreve geldikleri günden itibaren tarihi kenti kadim mirasıyla geleceğe hazırlamak hedefiyle çalışmalarını sürdürdüklerini ifade ederek, aslına uygun olarak restorasyon çalışmalarının sona geldiği Hoca Hasan Hamamı'nı Hamam Müzesi olarak Harput turizmine kazandırmış olacağız. Tarih ve Medeniyetler Merkezi Kadim Şehir Harput'umuzun tarihi mirasının yaşatılması için çalışmalarımızı sürdürürken bir yandan da Harput'umuzu yepyeni değerlerle geleceğe hazırlıyoruz. Harput'umuz tarihi yapılarıyla, manevi kimliğiyle, kültürüyle, sanatıyla geleceğin turizm merkezleri arasında yerini alacaktır dedi.